Selamın aleyküm arkadaşlar. Bugün sizlerle beraber Madut iki B C O'da canlı yayın hashtag doksan, doksan bire hepiniz hoş geldiniz. Yani doksan birinci bölüm, canlı yayının doksan birinci bölümüne hepiniz hoş geldiniz. Bak gene sinirlendim ya, böyle ufak şeylere arada bir kızıyorum arkadaşlar. Yanlış çıkardım da multiplayer'e geçecektim. Neyse. Arkadaşlar canlı yayına geçmeden ilk önce aramıza, ailemize katılmak için canlı yayınıma like atmayı unutmayın. Kanalımıza abone olmayı unutmayın. Bir de yanında bildirim var, ona bastığınız halde canlı yayınlarından haberdar olabilirsiniz diyorum. Bir de Instagram sayfamızı takip etmeyi unutmayın. Madot nokta iki nokta b c o nokta t r isimli Instagram sayfamızı takip etmeyi unutmayın. Haydi canlı yayına devam edelim. Şimdi arkadaşlar gördüğünüz gibi oradan oraya oradan oraya sütüye gibi, ee, şey arıyorum. T R server'ı arıyorum. Çünkü insan olmuyor. Yani Türk yok. Böyle user muser var. Userlerden nefret ederim. Yani bayağı bir anasının kulaklarının çınlatmış kadar küfür etmişliğim bile var. Neyse, konumuza dönersek burada Türk var mı? Asıl soru. Biz Türk arıyoruz. Biz kendi memleketimizin insanını arıyoruz. Bakalım ne gelecek.
Бідна моя машина, ця сволочь украла і вже розстріляла.
Türk var mı? Ya User. Canlı yayındayız. Dua et. Evde de insanlar var şimdi.
Привет. О, привет.
Ben derdim diyecektim de neyse. Neyse. Güzel ağzımı bozmayayım ben. Zor tutuyorum zaten. Böyle bunları alacaksın. Bunları gerçek hayatta böyle Osmanlı usulü, böyle Osmanlı zamanında hani kelleleri kesiyorlar ya baltayla, şeyle, falayla. Alacağım bunları kütüğün üstüne koyacağım. Kafalarını kopartıp şey olacak. Tek kaybımız işte balta kirlenir. Gene user. Yavaş gel yavaş. Ha, ezmedi bak bu. Alo. Allah Allah, Türk yok buralarda arkadaşlar.
Evet. Haram basık e, User arabası. He, helal basık diyorlar ya, ben haram basık diyorum.
Эй, ко мне садись. Эй, ко мне садись, что ты там колотишь?
Böyle haram basılır baksanız arkadaşlar. Ben kimsenin yaptığı şey e, şey yapmıyorum da arkadaşlar.
Эй, ко мне садись, там понты колотишь. Ладно, я поехал.
Herkesin kendine göre zevkleri var da böyle zevk olur mu bilmiyorum yani. Zevkler ve renkler tartışılmaz, tamam güzel ama bu arabayı bu kadar basmanın bir tek yolu var ya, uçmak için böyle basıyorsundur ya da böyle normal basmak için basıyorsundur. Dip basık oluyor arkadaşlar onun için. Öyle yani. Bakalım. Userlerin arabasıdır Tofaş. Bak dört çarpı dört Tofaş Şahin.
Садись.
Bakın kapısı nar çiçeği, yanları kara gara, stoplar Lada'dan çalınma.
Открой, садись.
Garip bir araba yapmış arkadaşımız. dört kapı nar çiçeği, gerisi gara siyah. dört çarpı dört Şahin. Burada da Türk yok herhalde. Az var. Var ama. Neyse. Dur bakayım ses açayım, ne diyor bunlar? Skala. Selamünaleyküm. Alo. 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 Hay a. Arkadaşlar oyun kafayı yedi. Herhalde öyle bir şeyler oldu. Neyse.
Arkadaşlar garip bir şeyler oluyor. Oyun kafayı. Dur bakalım eski mesajlarda bir şey dedi. Ha. Eski deprem videolarından kalma şeyler. Ayarları bir ayarlayayım bakayım ne oluyor arkadaşlar. Tamam, gerisi iyi. Alo. Gitti ses arkadaşlar. Adamlar şey yaptı. Neyse arkadaşlar, ben bu canlı yayını burada bitireyim. Kısa çekeyim, sekiz dakika. Ee, izlediğiniz için teşekkürler. Görüşmek üzere. Bay bay. Kendinize iyi bakın. Haftaya cumartesi, yani haftaya diyorum. Bugün bugün de hmm, ananı tövbe estağfurullah. Arkadaşlar yarın video gelecek. Haftaya da video gelecek Allah'ın izniyle, onu söyleyecektim. iki saattir lafı toparlayamıyorum. Hay Neyse öyle yani. Kendinize iyi bakın.